Merhabalar güzel insanlar. Ben Duygu Tuğcu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yarışmalar hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi hepimiz yarışmaları seviyoruz değil mi? Ben de seviyorum gerçekten. O adrenalin inanılmaz bir şey. Bir tutku, bir başarı elde etmek istiyorsunuz çünkü. Egolarımıza tatmin oluyor. Süper, harikulade. Gerçekten ben yarışmaların insanları ileriye götürdüğüne inanıyorum. Çünkü diğer insanları görüyoruz, sektörden arkadaşları görüyoruz. Onlar ne yapıyor, sektör ne hale gelmiş, bunları görüyoruz. Bizim açımızdan gerçekten çok iyi bir deneyim oluyor. Altın alma, gümüş, bronzu falan bir kenara koyalım gerçekten. Çünkü hepimiz altın almak için bir şekilde yarışmaya giriyoruz. Hepimizin hayali bu. Farkındayım. Yani gerçekten çok güzel bir istek. Ama hayatımızı altın almak olarak yaşamamamız lazım. Hırs çok güzel bir şeydir kendi içerisinde. Ama diğerlerinden daha iyi olma hırsı değil. Kendimizin en iyi olma hırsı. Kendim daha yapabilirim. Ben de ilk yarışmamda mesela bronz almıştım ki bu beni altın almaya kadar götürdü. Eğer ben o bronzu alamasaydım gerçekten altın almanın nasıl bir şey olduğunu belki de hiç bilmeyecektim. Belki başaramayacaktım. Hatalarımı göremeyecektim. Katıldığınız her yarışmada gerçekten hatalarınızı görüyorsunuz. Jürilerden geri dönüşümler muhakkak almanız gerekiyor ki hataları nerede yapmışsınız, bir sonraki yarışmada neyi düzeltmeniz gerekiyor, neyi daha iyi yapabilirsiniz. Bu sizin için çok faydalı olacaktır. Bir sürü biliyorsunuz zaten her yerde artık yarışmalar var. Türkiye bu konuda inanılmaz ilerledi. İnanılmaz da ilerlemeye başladı. Gerçekten bu beni de sektörden diğer arkadaşlarımızı da çok mutlu ediyor. Biliyorum yarışmalara katılmak istiyorsunuz. Bunun için bir coşku, <laughs> cümbüş oluyor, farkındayım. Evet, çok güzel bir şey. Bu bir deneyimdir. Bu deneyim size inanılmaz şeyler katacak. Gerek yeni arkadaşlıklar katacak, gerek çok güzel başarılar katacak. Fakat hayatınızın merkezi bu olmamalı. Ben bunu hep söylüyorum. Benim de hayatımın merkezi bu değil. Bana adrenalin veriyor. Aynı hani tiyatrocu arkadaşlar böyle sahneye çıkıp böyle alkışlar alırlar falan. Bu inanılmaz bir his. Benim de böyle kelebekler uçuyor kalbimde falan ama bununla yatıp bununla kalkmamak gerektiğine inanıyorum. Her yarışmaya katılmak gerekiyor. Bu nerede olursa olsun fark etmez. Organizasyonu kim düzenliyor olursa olsun fark etmez. Katılın, kendinizi deneyin, bir şey alın veya almayın, hiç fark etmez. Sadece orada olun, onun havasını soluyun. Bu deneyim bile size inanın bana çok şey kazandıracaktır. Sadece evinizde oturup pasta yapmak, evet belki bir haftaya kadar sizi tatmin edebilir. Ama o heyecan, o mutluluk gerçekten çok değişik bir deneyim. Ama en önemlisi, size başarılı veya başarısız olduğunuzu kimse söyleyemez arkadaşlar. Siz eğer başarılı olduğunuza inanıyorsanız zaten başarılısınızdır. Evet, o altın madalyalar hepimizi çok mutlu ediyor. Evet, o altın madalyalar hepimizin egosunu tatmin ediyor. Süper. Sosyal medyada da pazarlama stratejisi olarak bunu kullanabiliyor muyuz? Kullanabiliyoruz. Fakat şöyle bir şey var.
Eğer ki bir müşteri size ikinci kere geliyorsa veya ikinci, üçüncü kere geliyorsa, arkadaşlarına, akrabalarına, tanıdıklarına sizi referans olarak gösterebiliyorsa işte gerçek başarı bu. İnanın bana. Devamlı bir sirkülasyon varsa pasta satışlarınızda gerçekten siz başarılısınız demektir. Madalyalar sosyal medya stratejisi olarak kullanılacak şeyler. Bunu ben tamamıyla destekliyorum. Gerçekten kullanın abi. <laughs> Gerçekten bunu kullanın. Sizi mutlu edecek, müşteriler açısından da gerçekten hoş olacaktır. Fakat dediğim gibi o deneyimi kendinize katın, ilerleyin ama müşterileri unutmayın bu çerçeve altında. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Eğer ki takıldığınız bir şey olursa bu videonun altında ne olur yorum olarak yazın ve kanalıma abone olun. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.